Herkese merhaba. Güneş sistemindeki diğer kuyruklu yıldızların 3 katı hızla uzayın uçsuz bucaksız boşluğunda ilerleyen sıra dışı bir gök cismi hayal edin. İşte 2017 yılında Güneş sistemimize giren gizemli bir ziyaretçi. Bu nesne, Güneş sistemimizde keşfedilen ilk yıldızlar arası nesne olması bakımından benzersiz olarak kabul edilir. Öyle ki oluşuma, Hawaii dilinde uzaktan gelen haberci anlamına gelen Oumuamua ismi verilmiştir. Oumuamua, keşfedildiği günden itibaren gökbilimcileri şaşırtmaya devam etmiş ve nesnenin ne olduğu ile ilgili birçok teori ortaya atılmıştır. Cisim keşfedildiğinde dünyadan 24 milyon kilometre uzaktaydı. Bu da dünyadan Ay'a olan mesafenin yaklaşık 62 katıydı. Ancak bilim insanlarını asıl şaşırtan şey hızıydı. Nesne, güneşin etrafında döndükçe hızı arttı, bu da gök mekaniği yasalarıyla çelişiyordu. Peki bilinmeyen bir tür kozmik radyasyon tarafından mı hareket ettiriliyordu, yoksa daha önce hiç gözlemlemediğimiz türden gazlar yayan bir kuyruklu yıldız mıydı? Gerçek şu ki sabit kanun ve denklemlere sahip evrenimizde yaklaşık 200 metre uzunluğundaki Oumuamua tam olarak çözülememiş bir gizem olarak varlığını sürdürmeye devam ediyor. Yine de bu esrarengiz cisimle ilgili birçok bulguya sahibiz. 19 Ekim 2017'de Hawaii'deki bir teleskop gezegenimizden çok uzakta bulunan bir nesneye ait gibi görünen hafif bir titreşim tespit etti. Ancak sonradan anlaşılacağı üzere bu sıradan bir gök cismi değil, Güneş sistemimizi ziyaret ettiği bilinen ilk yıldızlar arası nesne olan Oumuamua'ydı. Bu keşif, uyuyan Haleakala yanardağının tepesinde bulunan Pan-STARRS teleskobu tarafından yakalanmıştı. Hawaii dilinde uzaktan gelen haberci anlamına gelen Oumuamua isminin kaynağı da buydu. Güneşimizin yerçekimi altında bulunan asteroidlerden ve kuyruklu yıldızlardan farklı olarak Oumuamua, yıldızlar arası uzayın derinliklerinden gelen bir gezgindi. Yörüngesi Güneşin yerçekimine bağlı olmadığını gösteriyordu. Bu da cismin sistemimizde geçici bir ziyaretçi olduğu anlamına geliyordu. Oumuamua'yı diğer kuyruklu yıldızlardan ayıran şey ise sadece kökeni değil, aynı zamanda kendine has özellikleriydi. Örneğin uzun, puroya benzer şekli ve hızlı dönüşü onu Güneş sistemindeki diğer gök cisimlerinden ayırıyordu. Öte yandan keşfin ardından bilim camiası Oumuamua'nın doğasına dair teoriler ve tartışmalarla çalkalanmaya başladı. Bu kuyruğu olmayan bir kuyruklu yıldız mı yoksa tamamen farklı bir şey miydi? Aslına bakarsanız bu sorular nesnenin daha büyük bir gök cisminin bir parçası ya da uzaylı sondası olabileceği gibi daha spekülatif fikirlere kadar çeşitli hipotezlere yol açan bazı bilimsel araştırmaları ateşledi. Oumuamua'nın gizemleri çözülmeye başlandıkça bilim insanları bu sıra dışı nesnenin daha da ilginç özelliklerine dikkat çekmeye devam ediyor.
Güneş sistemimizin keşfedilmemiş derinliklerini araştırma çabası sadece fiziksel özellikleri değil, aynı zamanda olası biyolojik imzaları da kapsıyor. Oumuamua'nın yüzeyinde veya yapısında biyolojik materyal olabilir mi? Özellikle bu tür bir yıldızlar arası gezginin yaşamın yayılmasında potansiyel bir aracı olabileceği teorisi astrobiyoloji alanında heyecan yaratan bir spekülasyon olmuştur. Bu bağlamda bilim insanları Oumuamua üzerinde yaşam izleri taşıyabilecek organik bileşenlerin varlığını araştırmak için çeşitli spektroskopik analizler yapmışlardır. Özellikle karbon tabanlı moleküllerin tespiti bu tür bir nesnenin biyolojik olarak aktif olabileceği anlamına gelebilir. Ancak şu ana kadar elde edilen veriler bu yönde kesin bir sonuç ortaya koymamış olsa da olası biyolojik imzaların araştırılması bilim insanlarını bu yıldızlar arası ziyaretçinin sırlarını çözmek konusunda daha da motive etmekte. Eğer bu gök cismi biyolojik materyaller taşıyorsa bu durum Güneş sistemimiz dışından gelen diğer nesneler için de benzer biyolojik süreçlerin var olabileceği anlamına gelir. Dahası Oumuamua'nın keşfi Güneş sisteminin oluşumuna da ışık tutuyor ve bize Güneş sistemimizin keşfedilmemiş, uçsuz bucaksız bir alanın yalnızca küçük bir parçası olduğunu hatırlatıyor. Ancak Oumuamua'nın uzaklaşıp gözlem menzilimizden çıkmaya başlaması onu inceleme konusunda acele etmemiz gerektiğini gösteriyor. Başlangıçta kuyruklu yıldız olarak sınıflandırılan bu gök cismi, kuyruk gibi en temel kuyruklu yıldız özelliklerine sahip değildir. Bu nedenle asteroid olarak yeniden sınıflandırıldı. Ancak bu herhangi bir asteroid değil, daha önce gördüğümüz hiçbir şeye benzemeyen uzun, puro şeklinde bir cisimdi. Öyle ki eşsiz şekli birçok insanın onu bir uzay aracı olarak nitelendirmesine yol açtı. Tabii bunlar tamamen spekülasyonlardan ibarettir. Bilimsel makalelerse Oumuamua'nın fiziksel özelliklerini daha ayrıntılı bir şekilde açıklıyor. Örneğin hem asteroidler hem de kuyruklu yıldızların aksine bu nesne dönmek yerine yuvarlanıyor. Bu yuvarlanma hareketi ise başka bir gezegenle çarpışmasının sonucu olabilirdi. Ancak şu anda bu yalnızca bir varsayım olarak kabul ediliyor. Ancak Oumuamua'nın ilerleyişiyle ilgili başka gizemler de mevcut. Şöyle ki bu gök cismi Güneş sistemimize alışılmadık derecede yüksek bir hızla girmiş ve hiperbolik bir yörüngede seyahat etmiştir. Bu da asla geri dönmeyeceği anlamına gelir. Bir yıldızın yer çekimi tarafından yakalanan çoğu nesne eliptik bir yörüngeye girer. Ancak görünüşe göre bu Oumuamua için geçerli değil. Bilim insanlarına göre nesnenin yörüngesi yerçekimsel olmayan kuvvetlerden etkileniyor ve bu üzerindeki maddelerin hızlı buharlaşma nedeniyle salınmasıyla açıklanabilirdi. Ancak araştırmalar sırasında böyle bir gaz salınımının gözlemlenmemesi gizemi daha da arttırdı. Nesnenin yüksek hızına rağmen gözle görülür bir kuyruğu olmaması çeşitli teorilerin ortaya çıkmasına neden oldu. Örneğin bazı bilim insanları Oumuamua'nın daha büyük bir nesnenin parçası olabileceğini öne sürdüler. Bazıları ise bunun bir kuyruklu yıldız veya asteroid yerine yeni bir nesne grubu olabileceğini iddia etti. Hatta Oumuamua'nın radyasyon basıncıyla hareket eden bir uzay yelkenlisi olma ihtimali bile tartışıldı.
Öte yandan nesnenin yüksek hızı onu başka bir yıldız sisteminden gelen bir haberci haline getirebilirdi. Belki de Oumuamua genç bir yıldızın etrafında oluşan bir gezegen sistemi tarafından fırlatılmıştı. Bu onu galaksimizin başka bir yerine ait gözlemlenen ilk yıldızlar arası nesnelerden biri yapabilir. Yine de daha önce de belirttiğimiz gibi Oumuamua'nın hikayesi her cevabın yeni bir soruya yol açtığı bir gizem hikayesi gibidir. Uzun şekli Güneş sisteminde gördüğümüz hiçbir şeye benzemez. Peki bu benzersiz fiziksel özelliği yıldızlar arası yolculuk sırasında sürtünmeyi azaltmak veya stabiliteyi arttırmak gibi faydalar sağlayabilir mi? Yoksa henüz bilmediğimiz bazı olaylarının sonucu mu? Oumuamua'nın yörüngesi nesneyi çevreleyen gizeme başka bir katman daha ekler. Öncelikle görünür bir kuyruğunun olmaması gaz çıkışı faktörünü ortadan kaldırır. Peki burada yer çekimi dışında hangi kuvvetlerden bahsetmemiz gerekiyor? Gök cismi karanlık maddeden ya da başka bir bilinmeyen kozmik olaydan etkilenmiş olabilir mi? Aslında Oumuamua ile ilgili fikirler, makul teorilerden bilim kurgu senaryolarına ait gibi görünen varsayımlara kadar uzanmaktadır. Örneğin Oumuamua'nın başka bir yıldız sisteminden gelen bir haberci olduğunu düşünebiliyor muyuz? Bu nesnenin bir uzay yelkenlisi olabileceği fikri oldukça merak uyandırıcıdır ve eğer kanıtlanırsa uzay yolculuğu anlayışımızda devrim yaratabilir. Bu gelişim, yıldızlar arası düzlemde radyasyonla gerçekleştirilen uzay yolculuğu fikrinin önünü açabilir. Öte yandan Oumuamua gibi gök cisimlerini araştırmak söz konusu olduğunda gökbilimciler çeşitli araçlara güvenirler. Kaliforniya Berkeley Üniversitesi'nden kimyager Jennifer Bergner'ın da aralarında bulunduğu bir araştırmacı ekibi bu nesnenin doğasına ilişkin bir araştırma başlattı. Bergner ve Cornell Üniversitesi'nden gökbilimci meslektaşı Daryl Seligman, nesnenin gizemini çözme konusunda ön saflarda yer aldılar. Nature dergisinde yayınlanan çalışma, Oumuamua'nın en ikna edici modeli olarak kabul edildi ve Avrupa Uzay Ajansı'nda bir gökbilimci olan Marco Meli'ye göre de oldukça geçerliydi. Ekibin gözlemleri Oumuamua'nın puro benzeri bir şekle sahip olduğunu ve Güneş sisteminden ayrılırken hafifçe hızlandığını tespit eden NASA'nın Hubble ve Spitzer teleskopları tarafından desteklendi. Bu hızlanma genellikle kuyruklu yıldızların yaydıkları malzeme nedeniyle itilmeleri durumunda görülür. Ancak Oumuamua böyle bir püskürme veya gözle görülür herhangi bir toz ve gaz oluşumuna sahip değildi. Oumuamua'nın püskürme veya gaz oluşumu göstermeyen yapısı, Güneş sistemi dışından gelen cisimlerin dinamiklerini anlamamızda bize yeni perspektifler sunuyor. Bu durum, geleneksel kuyruklu yıldızların aksine Oumuamua gibi cisimlerin itici güç kaynaklarının farklı olabileceğini göstermektedir. Örneğin Oumuamua'nın yörüngesinin hiperbolik olması ve yüksek hızda Güneş sistemimize giriş yapması, yıldızlar arası uzayda nasıl bir yol izlediğine dair ipuçları sunar. Bilim insanlarına göre bu özellikler Oumuamua'nın yerçekimsel olmayan kuvvetlerden etkilenmiş olabileceğini ve bu kuvvetlerin güneş ışığı gibi dış etkenlerle ilişkili olabileceğini göstermektedir.
Dolayısıyla araştırmacılar, Oumuamua'nın kendi sisteminin dışına atılmadan önce yakındaki bir yıldızın etrafında dönen normal bir kuyruklu yıldızından ayrılmış olabileceğini göstermek için bu modellemeyi kullandılar. Yüksek enerjili kozmik ışınlar, kuyruklu yıldızın su buzunun %30'a kadarını hidrojene dönüştürmüş olabilirdi. Bu da oluşumun nesne yıldızlar arası uzayda seyahat ederken sıkışıp kalmış olabileceği anlamına geliyordu. Böyle bir senaryoda gök cismi güneşe yaklaşırken hapsolmuş hidrojenin serbest kalması ve dolayısıyla da nesnenin hızının artması mümkün olabilirdi. Seligman'a göre bu teori, Oumuamua'nın her tuhaf yönünü açıklıyordu. Yani Oumuamua gerçekten de bir kuyruklu yıldız olabilirdi. Görünür bir kuyruğunun olmaması, moleküler hidrojenin tipik kuyruklu yıldızların saçtığı malzemelerden çok daha az kütleye sahip olmasıyla açıklanabilirdi. Bergner ve Seligman'ın teorileri ikna edici olsa da bilim camiasındaki herkesin bu fikre ikna olmadığını belirtmekte fayda var. Örneğin Manoa'daki Hawaii Üniversitesi'nden gökbilimci Karen Mitch hala geleneksel kuyruklu yıldız modeline inanıyor. Oumuamua'nın az miktarda toz içerebileceğini ve bunun da görünür bir kuyruğun olmayışını açıklayabileceğini öne sürüyor. Bir diğer yandan bazı toplulukların Oumuamua'nın bir uzaylı sondası olabileceğini öne sürmesi dünyanın her yerinden insanların ilgisini çekti. Uzatılmış şekli ve olağan dışı yörüngesi, Oumuamua'nın yapay bir nesne olabileceği yönünde spekülasyonların ortaya atılmasına yol açmıştı. Bu teori astrofizikçi Avi Loeb'un, Oumuamua'nın gelişmiş bir uygarlık tarafından gönderilen ince, düz ve neredeyse dikdörtgen şeklinde bir sonda olabileceğini öne sürmesiyle ilgi kazandı. Loeb'un teorisi medyanın ilgisini çekti ve bu şekilde spekülasyonlar daha da alevlendi. Yine de bu uzaylı teorileri bilimsel camiada kabul görmedi. Öncelikle eğer Oumuamua bir sonda olsaydı muhtemelen bir tür radyasyon ya da sinyaller yayması gerekirdi. İkincisi, yuvarlanma hareketi sabit bir şekilde hareket etmek veya veri toplamak üzere tasarlanmış bir sondadan beklenecek bir şey değildi. Oumuamua'nın hidrojen açısından zengin bir kuyruklu yıldız olduğunu öne süren Jennifer Bergner ve Daryl Seligman tarafından öne sürülen teori, nesnenin kendine özgü özelliklerini açıklıyordu. Yine de Oumuamua'nın bir uzaylı sondası olabileceği fikri, dünyanın ötesinde akıllı yaşam olabileceğine dair genel fikirlerimizi yansıtıyordu. Tabii bu noktada bilimsel araştırmaların önemini de anlayabiliyoruz. Spekülatif teoriler her ne kadar ilgi çekici olsalar da bizi daha makul açıklamalardan uzaklaştırabilirler. Oumuamua'nın benzersiz özellikleri gökbilimcileri şaşırtsa da en makul açıklama bu nesnenin sıra dışı bir kuyruklu yıldız veya bir asteroid türü olduğudur. Yıldızlar arası uzaydaki uzun yolculuğu muhtemelen bu cismin bileşimini değiştirerek donmuş gazın çoğunu içeride tutan bir kabuk oluşturmuştur. Bu teori nesnenin benzersiz özelliklerini açıklıyor.
Aslında fikir NASA'nın Spitzer Uzay Teleskobu tarafından yapılan gözlemlerle de destekleniyor. Öte yandan Oumuamua'nın keşfi, yıldızlar arası nesneleri anlamamız açısından da önemli bir yere sahip. Bu keşif, Güneş sistemimizden trilyonlarca nesnenin geçiyor olabileceğini ve insanlık olarak bu oluşumları yeni yeni tespit etmeye başladığımızı gösteriyor olabilir. Örneğin bu tür araştırmalar yapacak olan Şili'deki Vera C. Rubin Gözlem Evi'nin ilk araştırmalarına Aralık 2023'te başlaması planlanıyordu. Ancak Covid-19'la ilgili gecikmeler nedeniyle bu tarih Ekim 2024'e ertelendi. Bu gözlem evi çalışmalara başladığında Oumuamua gibi daha fazla nesnenin tespit edilebileceği düşünülüyor. Ayrıca Rubin'in verilerinin 2 yıl içinde tamamen kamuya açık hale getirilmesi planlanıyor ve bu da esrarengiz yıldızlar arası ziyaretçilerin anlaşılması için yeni olanaklar sunabilecek bir gelişme. Bir diğer yandan itki teknolojisindeki ve veri analizindeki ilerlemeler bu nesneleri gözlemlememize ve onları daha yakından incelememize olanak tanıyabilir. Pekala, bir de yıldızlar arası nesneye bir sonda gönderebileceğimiz, örnekler toplayabileceğimiz ve verileri gerçek zamanlı olarak araştırabileceğimiz bir gelecek hayal edelim. Yakın zamanda The European Comet Interceptor Mission olarak adlandırılan kuyruklu yıldız görevinin izinleri tamamlandı. Bu misyon, Oumuamua gibi yıldızlar arası nesneleri incelememiz konusunda önemli bir sıçramayı temsil ediyor. Güneş sistemimizdeki nesneleri incelemek için tasarlanan diğer görevlerden farklı olarak Comet Interceptor, özellikle bize uzak noktalarda bulunan nesnelerle ilgili veri toplamak için tasarlandı. Misyon, güncel olarak Japon Uzay Ajansı JAXA'nın desteğiyle ESA tarafından yönetiliyor. Proje ilk olarak iç güneş sisteminde çok az zaman geçiren bir kuyruklu yıldızın incelenmesini amaçlıyor. Interceptor, kuyruklu yıldızları kısa süreli ziyaret eden önceki ESA misyonları olan Rosetta ve JADO'nun başarıları üzerine inşa edilecek. Uzay aracı kuyruklu yıldızı farklı açılardan gözlemlemek ve henüz keşfedilmemiş hedefin 3 boyutlu profilini oluşturmak için tasarlanmış bir ana ünite ve iki sondadan oluşacak. Araçların 2029'da fırlatılması planlanıyor. Ayrıca bu uzay araçları ESA'nin Ariel öte gezegen misyonu ile birlikte yürütülecek. Comet Interceptor uzaya ulaştığında dünyanın 1,5 milyon kilometre gerisinde bulunan L2 Lagrange noktasında uygun bir hedef bekleyecek ve yıldızlar arası nesnelerin güneş sistemimize girmesini bekleyecek. Böyle bir nesne tespit edildiğinde uzay aracı yakın bir uçuş yapmak için yörüngesini ayarlayacak, yüksek çözünürlüklü görüntüler yakalayacak ve nesnelerin bileşimi, yapısı ve hatta kökeni hakkında veriler toplayacak. Sonuç olarak Oumuamua'nın keşfinin astronomide yeni bir sayfa açtığını rahatlıkla söyleyebiliriz. Peki evrenimizde bu tür hidrojen açısından zengin nesneler gerçekten de yaygın mı? Ya da güneş sistemimizde farklı bileşimlere ve özelliklere sahip başka yıldızlar arası nesneler olabilir mi? Daha da önemlisi, gelecekte bu nesneleri daha iyi anlayabilecek miyiz? Merak etmeyin, zaman tüm bu soruları cevaplayacak. Görüşmek üzere.